Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Güzel bir gün olsun. Bugün aslında E Y T'de sıcak bir gelişme yaşandı ve gerçekten insanları heyecanlandıran başlıklarda atıldı. İnternet sitelerinde okudunuz. E Y T'nin yürürlük tarihi belli oldu açıklamalarını gördünüz. Bazı televizyon kanallarında altyazılarda da gördünüz. Gerçekten de Ocak ayını işaret eden bir yürürlük tarihi gündeme bomba gibi düştü. Tabii ilk başta bunun Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin söylediği şeklinde kaynak orası olarak açıklanmıştı ama daha sonra bakanlıktan yapılan açıklamada Sayın Nebati'nin böyle bir açıklama yapmadığı duyuruldu ama asıl kaynak tabii meclisti. Mecliste özellikle AK Parti grubundaki gazeteci arkadaşların aldıkları kulis bilgilerdi. Zaten baktığınız zaman E Y T ile ilgili çalışmalara ki yapılan açıklamalar hep Aralık ayını işaret ediyordu. Dolayısıyla bu açıklamalara göre düzenleme ile ilgili kamuoyuyla paylaşım Aralık ayında olacak ve bu düzenlemeye son şekli verildikten sonra da meclise gelmesi gerekecek. Dolayısıyla bu takvim işlediği zaman zaten Aralık ayında mecliste görüşüleceği görülüyor. Aralık ayında meclise gelecek yasa e, orada komisyonlarda görüşülecek, belki orada önergelerle yasa genişleyecek, kapsam büyüyecek veya değişiklikler olacak. E, neticesinde genel kurula gelecek. E, baktığınız zaman işte direkt olarak beş milyon insanı, aileleriyle birlikte yirmi milyon insanı ilgilendiren bir düzenlemeden bahsediyoruz. Dolayısıyla genel kurula gelmesi, yasalaşması, resmi gazetede yayınlanması derken zaten uygulama tarihinin Ocak olacağı görülüyor. Aslında uygulamanın Ocak'ta olması bir bakıma E Y T'lilerin de avantajına, e, neden avantajına isterseniz biraz ona bakalım. De konuştuğumuz gibi aslında E Y T'de mutlaka bir prim şartı olacak ve yıl şartı olacak. Netice itibariyle primini ve yılını doldurmamış birçok arkadaşımız da var ve bu arkadaşlarımızdan çok sayıda mesaj da geliyor. Acaba borçlanmayı yasa çıktıktan önce mi yapayım, sonra mı yapayım, Aralık'ta mı yapayım, Ocak'ta mı yapayım? Herkes bir tereddüt işin içinde. Aslında yasanın çıktıktan sonra uygulamanın bir miktar sonra başlamış olması e, yasanın şartlarını tamamlama noktasında E Y T'lilere de bir süre vermiş olacak. Netice itibariyle işte prim eksik olan Ocak gelmeden Aralık fiyatlarıyla ki ciddi bir e, indirim de oluyor orada. E, borçlanmasını yapabilecek, işte yılını tamamlayamayanlar var. E, iki bin yirmi üçte tamamlayacak olanlar için bir süre e, gelmiş olacak. Dolayısıyla burada e, E Y T şartlarını e, belirledikten sonra bu şartlara uymak için veya bu şartlarda eksiği olanlar için bir e, tamamlama süresi de meydana gelmiş olacak ki bu çok önemli. Yine Ocak ayında e, artacak asgari ücretle birlikte işten ayrılacak arkadaşların tazminatları da yükselmiş olacak. Dolayısıyla o Aralık ayında işten çıkmakla Ocak ayında işten çıkmak arasında nereden baksanız tazminat açısından yüzde kırk, yüzde elliye yakın bir fark oluşacak. Netice itibariyle asgari ücrette böyle bir artış olacak. Bazı şirketler ki çoğu şirket Ocak ayında e, işçi maaşlarını artırıyorlar. Dolayısıyla e, burada uygulamanın bir miktar sonra başlıyor olması aslında hem primlerin tamamlanması, yılın tamamlanması gibi eksiklerin tamamlanması noktasında hem de kıdem tazminatı noktasında E Y T'liler için bir avantaj oluşturabilecek. Yine E Y T'lilerin maaşlarının tespiti noktasında veya hesaplanması noktasında da Ocak ayı önemli bir e, ay olacak. Netice itibariyle Ocak ayında yapılacak bir başvuruda e, Şubat'tan itibaren maaşlar hesaplanmaya başlayacak. Böylece iki bin yirmi ikinin enflasyon rakamları burada e, hesaba katılmış olacak ki iki bin yirmi bire göre daha yüksek bir enflasyon oranı söz konusu olacak. İkincisi, Ocak ayında yapılacak enflasyon artışı ve refah payı artışı da yine emeklilerin ve E Y T'lilerin emekli maaşının hesabına katılmış olacak. Burada da emekli maaşı açısından da bir avantaj oluşmuş olacak. Baktığınız zaman üç dönemli bir hesaplama yapılıyor biliyorsunuz. iki bin öncesi, iki bin ile iki bin sekizin onuncu ayı arası ve iki bin sekizin onuncu ayından sonraki dönem. Bu üç dönemdeki prim ve kazançlar hesaplanarak toplanıyor ve emekli maaşı ortaya çıkıyor. Ama son dönem özellikle iki bin sekiz sekizin onuncu ayı ve sonrasındaki dönem için yapılan hesaplamalarda büyüme hızının yüzde otuzu, aylık bağlama oranı ve bir önceki yılın enflasyonu dikkate alınıyor. Dolayısıyla burada da iki bin yirmi ikinin enflasyonu dikkate alınarak bir maaş hesaplaması yapılacak ki aralığa göre baktığınız zaman maaşta bir artış da söz konusu olabilecek. Yasa çıktıktan sonra üç önemli aşama var. Birincisi başvuru aşaması ki burası çok önemli. Netice itibariyle başvurunun bizzat mı yapılacak, e-devlet üzerinde mi yapılacak? Bunun belirlenmesi lazım ki uygulamayla ilgili mutlaka bir yönetmelik de çıkacaktır. Ancak başvuru sırasında sizin e, hak sahibi olup olmadığınız da araştırılacağı için burada bir süreç işleyecek. E, dolayısıyla önceden hak sahibi olup olmadığınızı mutlaka kendinizde kontrol edip başvuruda bu sürecin kısa olmasını sağlamanız lazım. E, dolayısıyla burada bir hızlı başvuru sistemi mutlaka getirilecektir diye düşünüyorum. İkincisi, başvuru yaptınız, başvurunuz kabul edildi ve E Y T yasasından yararlanma şartlarını da yerine getirdiğiniz kabul edilirse bu sefer maaş hesaplama sistemi devreye girecek ve maaşınız hesaplanacak. Dediğim gibi üç yöntemle maaş hesaplanacak. iki bin öncesi, iki bin iki bin sekiz arası ve iki bin sekiz sonrası olmak üzere ve netice itibariyle Maaşınız da belirlendikten sonra artık o aşamadan sonraki aşamada ise maaşın hesaba geçmesi söz konusu. Burada bir hak kaybı olmuyor. Şunu söyleyeyim, sizin başvurduğunuz tarihten bir sonraki ay başından itibaren maaşlar hesaplanmaya başlıyor ve, e, ve birikmeye başlıyor. Yani sizin hesabınıza ne zaman geçerse geçsin bir sonraki ay başından itibaren hesaplanmış maaş toplu olarak yatırılıyor. O yüzden de diyelim ki Ocak ayında başvurdunuz, bir Şubat'tan itibaren hesaplanmaya başlıyor maaşlar ve ondan sonra işte diyelim ki Mart'ta, Nisan'da yatırıldı, artık üç aylık bir para yatırılmış olacak. Dolayısıyla burada da bir, bir buçuk aylık bir süre geçiyor, yani maaşın hesaba geçmesi noktasında. Öyle gözüküyor ki Aralık'ta meclise geldi, Ocak'ta siz başvurunuzu yaptınız, bir Şubat'tan itibaren maaş hesaplanmaya başladı. Mart'ın ortasında e, gibi sizin hesabınızda ilk emekli maaşınız da geçmiş olur ki Şubat'la birlikte toplu bir para da ödenmiş olur. Takvim böyle işleyecek, öyle gözüküyor. Evet, E Y T'liler için öteden beri söylediğimiz konu şuydu. Aslında yasa çıkmadan önce siz kendi durumunuzu mutlaka kontrol ettirin. Kendi durumunuzda bir eksiklik varsa bunu tamamlama yoluna gidin. Özellikle prim konusuna dikkat çekmiştim. E, biliyorsunuz sekiz Eylül doksan dokuz öncesindeki şartlara dönüldüğü e, takdirde bile en az beş bin gün S S K'lılar için prime ihtiyaç var. Bu prime eksik olanlar e, borçlanma yollarını araştırabilirler. E, toplu satın alma yok ama doğum borçlanması, askerlik borçlanması, yurt dışı borçlanması, ihya gibi e, imkanlar var. Bunlardan faydalanabilirler. Dolayısıyla şimdiden emeklilik planı yapmanız önemli. Şurada çok kısa bir süre kaldı. Bir ay kadar bir süre sonra muhtemelen biz E Y T yasasını da öğrenmiş olacağız ve e, ondan sonra şartları da e, göreceğiz ve bu şartlara uyup uymayacağınızı değerlendireceğiz. Ama e, şimdiden bir hazırlık yapılması o noktada bir telaşın, bir paniğin olmamasına da sebep olur. O yüzden e, bir e, uygulama süresinin verilmesi bir avantaj gibi görünüyor şimdiden ama tabii bu uygulama süresi e, ne olur ne biter bilinmiyor. Şu anda bir kulis haberden ibaret ve o haber üzerine konuştuk. E, tabii e, mecliste dediğim gibi bir çalışma yapılacak. Yani bakanlığın yaptığı çalışma bir taslak haline getirildikten sonra meclise gelecek ve mecliste de e, bir çalışma dönemi geçirilecek. Orada tabii artılar, eksiler değerlendirilecek. Dediğim gibi komisyonlarda e, bunun uygulanmasıyla ilgili e, değişiklikler de yapılabilecek. Evet, bugün E Y T ile ilgili sıcak bir gelişme oldu demiştik. E, işte internet sitelerine düştü, televizyonlarda haber oldu. Bir anda E Y T'nin uygulama tarihi on beş Ocak iki bin yirmi üç olarak açıklandı denildi. E, tabii herkes heyecanlandı. Netice itibariyle e, Bu tarih olur mu olmaz mı onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama e, şunu söyleyebiliriz ki Aralık ayında meclise geldikten sonra zaten uygulamanın Ocak ayına kalması muhtemel görünüyor. Çünkü Aralık ayı boyunca bu e, tasarı e, tartışılacak, konuşulacak, e, mecliste görüşülecek ve yasa haline getirilecek. E, az bir zaman kaldı. İnşallah E Y T'liler e, arzu ettikleri o emeklilik hakkına kavuşacaklar diye düşünüyorum. Bu noktada birçok konuyu da konuşmuştuk biliyorsunuz. Tazminat gibi, maaş gibi, işten ayrılma gibi ve işe tekrar dönme gibi birçok konu da önemli E Y T'liler için. E, hepsini değerlendirdik. E, yeni konularla tekrar görüşeceğiz inşallah. Sıcak gelişmeler oldukça sizi bilgilendirmeye de devam edeceğim. Hepinize sevgiler sunuyorum.